Bunlar da yeni mahsulüm.
Allah Allah, çok büyütmüşsün.
He, bunlar da büyümüş.
Aynı şeyden marketten alıp gibi poşete koymuşsun. Üç tane mi? Üç tane kabağı var annemin.
Üç tane onu şey ederim, yoğurtlarım.
Ha, kızartıp yoğurtlan.
He, bunlar,
Onlar da biber mi?
bunlar da biber ha.
Hani dolmalık biber de var diyordun.
Bunlar da dolmalık biber ha.
Onlar küçük ama. Cinsi mi öyle onların, ne anne?
Büyür daha bundan sonra.
Bunlar ilk mahsulü.
Ha şeyi ilk, ilk mahsulü.
Şunlar kalem biber mi? Kıl biber mi diyorlar? Ne diyorlar?
He, şey karabiber de böyle inceymiş, tatlı.
Tatlı mı acı mı acaba?
Tatlı diye aldım ben. Bir kısmı yeşil, bir kısmı sarı. Bak şunlar sarı, şunlar yeşil.
He. Sarılar tatlı, yeşiller acı herhalde anne.
Çeşit aldıydım. Tüplüydüm. Ha.
Öyle olabilir yani.
Ha. Ha, şu.
En yakın olanlar bunlar diyorsun yani. Domatesler de hep çiçek.
Domatesler de çiçek. Daha.
Fasulyeler de bir gün olur daha.